O masayı dağıttığı anda ben başkalarını bilmiyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum. Sayın Meral Akşener'le ilgili bizim de ben ve benim nesil.
Söyleyecekleriniz var.
Çok ciddi söyleyecekler değil.
Çok söyleyecekleriniz var.
Belgeler ve dosyalar var.
Meral Akşener'le.
Evet. Konuşturtmasın beni. İhanettir. Bak bugün çok net söylüyorum. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına öyle yapıp buradan bir laf, o bilmem ne, o konuşmalar, yani partinin içinden negatif konuşmaların hepsi kendi bilgisi dahilinde oluyor. Ben bunu İyi Parti'nin içinden,
Peki Meral Akşener'in İçişleri Bakanlığı olduğu dönemden mi elinizde belgeler var?
evet,
Yani vatana bir ihanet değildir herhalde.
ben bilmem.
Yani belgeler derken yani ben tabii yani
Ben bak şimdi, ben girmem şimdi ona.
Yaşar Okuyan, Akşener hakkında gizli bilgilere sahip olduğunu, Kılıçdaroğlu'na da dosya olarak bunu sunduğunu iddia etti. Hatta Akşener'in bu bilgiler karşısında Cumhurbaşkanı adayı olamayacağı vurgusu yapıldı. Yaşar Okuyan'ın iddiaları böyle. Bunlar çok çok önemli, çok kritik iddialar. Tabii bu iddiaların üstüne gitmek gerekiyordu. Bu olayın nasıl olduğunu, ne olup bittiğini, arka planı Halk TV.com.tr yazarı gazeteci Fikret Bila araştırdı ve bu konuyu CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na sordu. Bu açıklamalar üzerine bizzat Kemal Kılıçdaroğlu'nu aradım ve Okuyan'ın iddialarını sordum diyor Fikret Bila. Özetle şu yanıtı verdi: bu iddialar doğru değil, Okuyan bana Akşener'le ilgili bir dosya vermedi. Daha uzun uzun açıklamalar yaptı. Elbette son günlerdeki adaylık tartışmalarıyla ilgili ve Millet İttifakı'nın liderleri arasında bir sorun varmış gibi hava yaratılmaya çalışılıyor dedi.
Şimdi o abartıldı hemen. Dosya filmi. İşte dosya. Bakın. Dosya. Dosya.
dosya verdim yani.
Yani o dosya dediğiniz vakit klasörler, MİT'in gizli belgeleri yahut da bilmem ne falan değil. İşte dosya. Ben her hafta Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüştüğüm vakit böyle bir, yine böyle kap. Bunun içine mesela o hafta 7-8 tane onun göremeyeceği veya görmediğini zannettiği şeyleri sosyal medyada özellikle fotokopi.
Özel bir dosya vermediniz. Evet.
Ya fotokopi.
Burada yani dosya bu vesileyle sorduğun için söylüyorum. Girmiyorum şeye. İşte bu dosya. Böyle bir şeyin içine verdim Sayın Kılıçdaroğlu. İçinde ne vardı? Meral Akşener'le ilgili o tarihte İçişleri Bakanı iken orada çok önemli bir görevde olan bir arkadaş. Bunları bana gönderdi. İşte şunlar.
Tamam.
Hayır.
Şunlar geldi. Evet.
İçinde ne var filan dediğiniz dosya işte bu.
Aslında saklı gizli bir dosya değilmiş bu.
Ya nesi? Gazetede küpürler.
Geçmişin izleri var sadece.
Evet.
Evet.
Mesela bir tanesini söyleyeyim burada. Hiçbir şey mahsur yok. Sedat Ergin'in 22 Ağustos 1997
Tarihinde köşe yazısı mı?
İçişleri Bakanı dönemiyle ilgili başlık diyor ki Refah Yol iktidardan uzaklaştıran 90 sıcak günün hikayesi yap.
Evet. Dönemi. Evet.
Sedat Ergin ki Hürriyet Gazetesi'nin başyazarı. Hala orada.
O tarihte. Evet.
Hala orada yazıyor.
Evet, evet. Sedat Ergin.
İsteyen girsin. Hani gizli dosya bilmem ne bunlar.
Dijital medyadan baksın.
Dosyada bu. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'na her hafta gittiğimde, görüştüğümde yani böyle
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu haklı olarak özel bir dosya olmadığını söylüyor zaten.
hayır tabii canım şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'na ben burada şey yapamam.
Evet, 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 evet. O da haklı olarak, evet.
Soruyor. Kim soruyor? Fikret Bila.
Evet.
O da diyor ki hayır bana böyle bir dosya falan gelmedi diyor. Çünkü kastedilen başka bir şey.
Bahsedilen yani bir devasa bir dosyadan bahsediyor millet çünkü.
Evet. Doğru söylüyor.
Evet.
Ondan sonra Fikret Bey'i ben aradım. O akşam şeyde, bunu söylediğin şeyinde bunları gönderdim Fikret Bila'ya.
O şeyden çıkıyor tabii ki. Evet, o şeyden çıkıyor. Hani eğer desteklemez de şey yaparsa açıklayacağım dediğiniz orada, evet, orada evet.
Dosya. Ama tamam, hayır işte tamam bunlar. Bunları şimdi konuşma. Bak.
Ama ben onu hiç görmedim mesela. Şimdi ilk defa siz de görüyorum içindeki bilgiler şeyleri mesela.
Şimdi ben Fikret Bila'ya gönderdim.
Evet.
Bu Sedat Ergin'in yazısı işte söylüyorum. Dosya, dosya falan. Sedat Bey dedi ki tamam dedi.
Fikret Bila.
Fikret Bila Allah razı olsun. Canlı yayın şeyden sonra
Deprem şeyleri geçtikten sonra bir yayında.
hayır o
O gece. O gece dedim, evet.
gece dedi ki Yaşar Okuyan beni aradı. Bu dosyanın çarptı bana gönderdi. Sedat Ergin'in yazısı 2-3 tane de böyle yazı, haber.
Evet, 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 evet.
Böyle bir dosya deyince böyle bilmem ne değil.
Evet.
Ve dolayısıyla ben sorduğumda da Sayın Kılıçdaroğlu haklı olarak bana o manada bir gizli, kapaklı falan vermedi.